Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan fotoğrafını paylaştı. Sıla Türkoğlu ise kıskandı. Arkadaşlar, işte bu görüntüler sizlerle paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi herkes Sıla Türkoğlu'nun Halil İbrahim'in Ceyhan'ı kıskanmasına çok mutlu oldular ve onların arasındaki ilişkini gördüler artık. İnşallah onların ağzından duyarız ve artık onları gizli saklı buluşurken görmeyiz arkadaşlar. Onları böyle gördükçe çok mutlu oluyoruz ve onlara ilişkilerinde ve oyunculuklarında başarılar diliyoruz. Hep mutlu olsunlar diyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz.